seni o çukura gömeceğim. Yamaç Koçovalı. Kolaysa gel de göm. Özgür Özpir'in içeride. Sizinle hemen görüşmesi gerekiyormuş. Özgür Özpir'in içeride. O telefonun story atmak dışında kullanabiliyor muydu? Artık menajerim olmanı istemiyorum. Sen korkak yalan cadının tekisin. Yedi yıldır kariyer için kendimi yırttım. Tuğba büyük üstün beni kovdu. Alican'ın Can Yüce mu menajerisin yoksa yönetmenin mi? Ali Alican'ın menajeri O zaman söyle! Oynamıyorum! <laughs> Çağatay Yıldız gelecek mi? Aynen Çağatay'a ulaşabilirsek gelir de telefonları kapalı. Biz sizi iki haftadır arıyoruz Çağatay Bey. Bu da böyle. Zaman çabuk geçiyor. Bu oyuncu kapisleri ne zaman son buluyor? Bir de bunu bilsem. Bazı duygular alçak sesle ifade edilince çok daha güçlü olur. Ya biraz role gir, role. Burası senin konser alanın değil, ben de senin dansçın değilim. Bayılırım. Dün gece de çok zor tuttum kendimi. Çok büyük hayranınızı. Nebahat Hanım.